Merhabalar sevgili takipçilerim. Çiçekli Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Eminönü'ne gittim. Ee, bu güzel çiçeği aldım. Bunun aynısından vardı ama yeni dikmiştim. Köksüzdü. Tutmaz korkusuna e, köklü bir şekilde bugün bunu aldım. Hormon bezini e, çıkaracağım. Mutlaka vardır hormon bezi. E, bunun saksı toprak değişimini yapacağım. Daha sonrasında da çeliklerim var. Bunları dikeceğim. Arkadaşlar bakar mısınız? O kadar güzel ki. Nar çiçeği renginde. Bunu dikeceğim. Sakız sardunyam var, çeliğim. Bunu dikeceğim. Daha sonrasında taş kaktüsüm var. Bunu dikeceğim. Burada da bir sukulentim var. Bunun e, saksı toprak değişimini yapacağım. Burada bugün o kadar çok çeliklerim var ki. Ceylan gözü. Bugün dikilecek işler çok. Ee, burada buz çiçeğim var. Burada yine bir çeliğim var. Bunlar dikilecek. Burada e, zebra, telgraf çiçeğim var. Burada e, siyeboldi. Siyeboldi çiçeğim var. Köklü köksüz. Bunları bugün dikeceğim. Burada buz çiçeğim var. Yine dayanamadım. Ee, Eminönü'nden buz çiçeği aldım. İki tane. Bu kırmızı açanı, pembe açanı vardı bende. Tavşan kulağım var. Onun dikimini yapacağım. Ve sukulent bebeklerim var. Birçok. Hepsi bebek halinde şu anda. Onları dikimini yapacağım. Ee, birkaç gün önce sizinle birlikte bu çelikleri dikmiştim. Buraya tekrardan dolduracağımı söylemiştim size. Buradaki çelikleri dikeceğim bugün. Bu saksıya. Bu çiçeğimin bakımını yapacağım. Sulamasını yapacağım. Ve e, ölmüş olan çiçeklerimin e, cansız olanlarını kopardım. Şu güzelliğe bakar mısınız? İnsan kıyamıyor ama e, artık soluyor. Mecburen koparıyorum. Burada bir ceylan gözüm var. Mor açıyor. Kalanşon var. Çok güzel bunlar. Açınca çok güzel oluyor. Ve bunların dikimini yaptıktan sonra tekrar paylaşacağım ben sizinle. Ee, saksı altına ceviz kabuğu koyuyorum. Ee, torflu toprak ve bahçe toprağı ee, ve yanmış hayvan gübresi var benim elimde.
Bunların harmanlayıp dikeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.